Gelme. Arkada kal. Arkada kal kardeş. Gelme dibime. Ne yapıyorsun? Karar ver. Geliyor mu duruyor mu? Ne yapıyorsun? Şu aşağıda biri var. Ne yapıyor?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Şuradan da bir kere adam çıkmasa zaten. Neyse. Acaba aynı yerde bekliyor mudur? <laughs> Deli. Ne yapıyorsun ki? Deli misin nesin? Merdivende mi bekliyor şurada? Şu an çok tırstım. Pusuda birisi bekliyordur diye. Şeyin sesini duyunca kıpırdandı. Yoksa hiç oyun umurunda değil yani. Buggy'nin sesini duyunca kıpırdamaya başladı. Mermileri ne yaptın? Heh, tamam. Şimdi şey geldi buraya. Buggy. Bot mu ne anlamıyorum ki. Ne yapıyorsun ya? Bu ne abi? Bu nasıl oyun? Mermilerimi bitirdiniz oğlum. Mermilerimi. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin yüzünden ben de yandım. <laughs> Ay bu ne? Ne aldı oğlum bu? Bu arada da ben niye görmedim? <laughs> Bunu ben niye görmedim? <laughs> Çok komik. Ben bu silahı niye görmedim? Allah Allah. <laughs> Biraz çıkarsa buna değiştireceğim. Ne yapayım? P90'ı geri alayım. Mermilerini alayım mı? Bir drop da burada varmış. Bunda ne vardı acaba? Hadi bir P90 da burada var olsun. Nerede? Hoşça kal. Biraz da ses kas. <laughs> Pompalı var. Gitsem mi? Gittim bile.
Pompalı bu mu? B.
Don't give up.
Aa, gözüküyormuşum.
Your teammates can still recall you.
Allah'ım, gözükmüyor mu sanıyorum. Şeyde. Yukarı tarafta. Gidiyorum ben de. Sandık neredeydi? İleride mi? Burada mı? Sandık bile açılmış.
Bu nerede ki ya? Neyse. Elinize sağlık. Direkt yanıma atlayacak. Bu mu? Yemedi.
Eline sağlık. Ya ne yapıyorsun kardeş, hadi. Senin de eline sağlık da ne zıplayıp duruyorsun? Oynasan oynuyorsan ya. Allah Allah. Bir o çatıya zıplıyor, bir bu çatıya zıplıyor. Ceylan gibi sekiyor, uçuyor. Bir tane daha mı geliyor? Uzaktan şey atıyorlar. Çok kötü bir bomba, farkındayım. O da öldü. Bir tane kill çalabildim. Eline sağlık. Ben tepeden geldim. Orası boş olmalı. Dolu olsa olsa buradan gelecek olanlar vardır. Allah Allah. Araçla niye gelsin ki bu? Yukarıda abi o zaman. Aa, araç burada. Yerimi de belli ettim. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz da. Bunun tepesine çıkacağım o zaman. Bu herhalde. Gördü. Aa, ne alaka? Şaka. Kendi arkadaşıyla mı? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bana mı sıktın? Nereye sıktın? <laughs> Bu neydi böyle? Anlamadım. Var.
Karşıya mı vurdun lan? Karşıya mı vurdun? Çabuk söyle. İnşallah karşıya vurmuşsundur.